Merhabalar. NEARPOD ile içerik oluşturma videolarına devam ediyoruz. Bu ikinci videomuz. Size NEARPOD açıldığında ilk kez gördüğünüz ekranı göstermek istiyorum. Eğer kayıt olmamışsanız, ilk kez bu siteye girecekseniz böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Öğrenciyseniz öğrenci kodunu buraya giriyorsunuz. Size tanımlanmış olan dersi alıyorsunuz. Öğretmenseniz buraya kayıt oluyorsunuz. Ücretsiz kaydol veya giriş yap diyor. Yöneticiyseniz de buradaki linki tıklatmanız gerekiyor. Kayıt işlemlerini ben tamamlamıştım. Zaten ilk videoda içerikleri nasıl gireceğiz, onu bir etkileşimli derste içerik nasıl giriliyor ondan bahsetmiştim. Bu videoda da aktiviteleri nasıl yapacağız, onu etkileşimli derse nasıl ekleyeceğiz onu anlatacağım. Şuradaki oturuma aç linki bana daha pratik geliyor. Burayı da kullanabilirsiniz veya buradakini de kullanabilirsiniz. Oturum aç düğmesini tıklatıyorum. Ve bağlanma sayfamın login ekranı karşıma gelecek. Burada da bakın gene alternatif sunuyor size. Öğrenciyseniz buradan kodu girip derse katılıyorsunuz veya buradan Google ile giriş yap veya da başka bir adresteki giriş yaptıysanız buradan ben kayıtlı olduğum elektronik posta adresine giriş yapıyorum ve sayfam açıldı. Bakın şu örnek birinci videoda yaptığımız örnekti. Buraya tıklattığımız üzerine doğru geldiğimizde işte öğrenci hızında bunu verebiliriz. Öğrencinin kendi başına yapmasını isteyebiliriz veya canlı derste bunu yapmak isteyebiliriz. Buradaki seçenekler bunları gösteriyor. Şuradan biz öğrenci ekranı nasıl görünüyor? Buradan ön izleme düğmesini tıklatarak gösterebiliriz. Düzenle düğmesine basarak da yaptığımız etkileşimli dersi içerisine düzeltmeler, düzenlemeler yapabiliriz. Silebiliriz, ekleyebiliriz, değişiklik yapabiliriz şeklinde. Şimdi ne yapacağız? Eklemeler yapacağız dersimize. Düzenle düğmesini tıklatıyorum. Bakın birinci videoda yaptığım örnek karşıma geldi. Hemen ister buradakini ister buradakini kullanarak gene slide ekle düğmesini tıklatıyorum. İçerik için yaptıklarım burada. Şurada aktiviteler yazıyor. Burayı tıklatıyorum. Burada değişik örnekler var. Öğrencinin dersi daha iyi anlayabileceği, derste anlatılanları pekiştirebileceği örnekler bunlar. Bunlardan bir tanesi basit oyunlaştırılmış şekilde hazırlanmış tırmanma zamanı dediğimiz bir oyun. Karakterler daha çok ilkokul veya okul öncesine hitap eden örnekler. Daha büyük sınıflar için sıkıcı olabilir. Ama öğrenci sıkıcı bir sınav ekranını görmektense, sayfasını görmektense buradaki görseli görmeyi tercih edebilir. Dolayısıyla ilginç gelmesi açısından kullanabilirsiniz. Tırmanma zamanı arkadaşlar seçelim, görelim. Bu örneği seçtiğimi varsayıyorum.
Bakın sayfam açılıyor. Buraya tipik arkadaşlar çoktan seçmeli sorular giriyorum. Daha önceki birinci videoda da yapmıştık. Çok fazla özelliği yok. Ben burada hemen hızlı bir şekilde gireceğim. Evet. Bakın tırmanma zamanı aktivitesi için çoktan seçmeli en fazla 4 seçenek girebiliyoruz arkadaşlar. Daha fazla seçenek girmemize imkanımız yok. Gördüğünüz gibi soru metnimizi buraya yazıyoruz. Seçeneklerimizi her birisini buraya yazıyoruz. Eklerken cevap ekle düğmesini tıklatarak seçenek ekliyoruz. Çünkü iki tanesi çıkıyor. Her bir sorudaki doğru cevabı sol taraftaki o yuvarlağa tıklatarak seçiyoruz arkadaşlar. Silmek istediğimiz zaman şuradaki çöp kovasını seçiyoruz. Burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Soru ekle ekranı açarak. Bakın, eğer bir matematiksel ifadeler girmek isterseniz çok fonksiyonel olmamakla beraber iş görebilecek bir bölüm var burada. Bakın soru metninin sol alt köşesinde pi işaretini görüyorsunuz. Pi sayısının işaretini görüyorsunuz. Burayı tıklattığınız zaman arkadaşlar işte üslü sayılar ve kökler. Şuradaki okları tıklatarak arkadaşlar işte bu logaritma, şuradan İngilizcesini gösterin daha daha anlaşılır olur. Çünkü Türkçeyi tarayıcımız çevirdiği için tuhaf tuhaf karşılıklar bulabiliyor. İşte logaritma fonksiyonları matematikçiler daha iyi bilirler. İşte efendim integral, işte sayılar, integer sayının bir integer'ını alma vesaire. Efendim trigonometrik fonksiyonların bulunduğu kısım sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant ifadeleri. Fonksiyonlar var bakın burada. Buradaki okları tıklatarak arkadaşlar özellikle matematik dersinde kullanacağınız işlemler var. Çok fonksiyonel değil. Her şeyi yapamıyorsunuz. Her şey yazıldığı gibi olmayabiliyor. Ama gene de eşitlikler, bakın denklemler buradan görebiliyorsunuz ve diğerleri şeklinde ayrılmış bölümler var. Buradan isterseniz bunu girebiliyorsunuz. Bu bütün soru girişlerinde çıkıyor arkadaşlar. Sadece Time to Climb için düşünmeyin bunu. Tüm için bunu kullanabiliyoruz. Şuradan Türkçeyi açalım, tekrar devam edelim. Gördüğünüz gibi bu etkinliğin girişi bu şekilde oluyor. İşlemi tamamladıktan sonra bakın isterseniz burada görseller ekleyebiliyoruz. Görüntüler üzerinden gidebiliyoruz. İşlemi tamamladıktan sonra arkadaşlar şurada kaydet düğmesine bastığınız zaman Bir boş alan belirledi. Şu örnek yaptığımız kısmını silmeyi unuttuk tabi. Şuraya geldim tekrar. Hemen sayfam açılsın. Demin size matematik ekranını gösterirken şurası çıktı. Tabii ki bunu ne yapmamız lazım? Silmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Sonra tekrar kaydet düğmesine basıyorum. Ve tırmanma zamanı aktivitesini şurada bakın en sonda kaydedildi. İçerikler için de geçerli, aktiviteler için de geçerli. Bunu çalışmanızın dilediğiniz yerine sırasını bu şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Keza aynı şekilde ben tabii ki buradakileri sırasıyla yapmıştım içerikleri. Şöyle dilediğiniz sırayı seçebiliyorsunuz. Bakın şu şekilde bunu göstermiş olayım. Tırmanma zamanı uygulaması bu şekilde çalışıyor. Şuradan nasıl bir şey olduğunu görebiliriz. Hemen göstereyim size. Öğrenci ekranında tırmanma zamanı uygulaması nasıl çıkacak diye. Önce sayfamızın açılmasını bekliyorum. Evet, bakın sorular çıkıyor. Buradan, şuradan görünümünü de göstermiş olayım. Pardon, bu bir önceki videoya geldi. Şuradan göstermiş olayım. <clears throat> Bakın şöyle bir girişten sonra sorular şu şekilde çıkacak. Şuradan bakın. Girdiğim çoktan seçmeli soruları bu şekilde öğrenci görecek. Bunları işaretleyecek. Zaten şeyde de göstereceğim. Çünkü burada karakterlerin falan tanımlandığı bölüm var. Burada bunu nedense göstermemiş. İşte şöyle mesela seçiyoruz ama geri bildirimleri falan öğrenci ön izlemesinde bize göstermiyor. Bunu ayrıca sadece bu kısmı size tekrar göstereceğim. Evet. Tırmanma zamanı aktivitesi bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Çoktan seçmeli soru koyuyorsunuz. Oyun haline getirmişler. Kişi orada dağa tırmanıyor. Böyle hazırlanmış bir oyun örneği. Slide ekle düğmesini tıklattım. Yine aktivitelere girdim. Açık uçlu soruyu biliyorsunuz. Tipik klasik yazılı sorusu. Soru metnine giriyorsunuz. Daha önceki video örneğinde yapmıştık şeyde. Birinci videoda tipik klasik soruyu bilgisayar uygulaması şeklinde hazırlanmış. Eşleşen çiftler diye bir uygulama var. Hemen burayı göstermiş olayım. Burada arkadaşlar bir görselle bir metni, bir metinle bir başka metni çiftler şeklinde oluşturabiliyoruz. Bakın şuradayken buraya yazalım.
Doğru çiftleri, biraz tuhaf yazı oldu. Doğru çiftleri gösterin gibi bir şey yazabilirsiniz. Şurada çift ekle düğmesini tıklattığınızda bakın metin girebilirsiniz, iki tane resim girebilirsiniz veya metin resim şeklinde girebilirsiniz. Biz metin resim şeklinde girdiğimizi varsayacağız. Hemen buraya bir resim ekleyeceğim. Tıklattım bakın ve şuradan bilgisayarıma kayıtlı olan bir tane resim seçtim. Bitki hücresi mesela. Burayı tıklattım. Bakın resmimi hemen buraya aktardı. Buraya da bir metin, bitki hücresiyle ilgili bir şey yazıldığını varsayacağım. Hemen girdim buradan bakın. Bitki hücresine ilişkin ne var şurada bir yerde bir şey bulmuş olalım. Ya da dokümanımda vardı sanıyorum. Şuradan alalım. Şuradan mesela hayvan hücresine ilişkin bir ifade geldi. Olsun. Şurada metni göstereceğim zaten. Buraya giriyoruz. İşte metni şöyle yapıştırıyoruz. Bu çok büyük oldu. Şuradan. Evet. Bitki hücresine ilişkin bir metin ekliyorum şöyle. Bakın şöyle bir şey yazıldığını varsayıyorum. Sonra başka bir çift eklemek istediğimiz zaman başka bir çift ekleyin düğmesini tıklatacağız. Ekleme işlemimiz tamamlandıysa bitti düğmesine tıklatacağız. Başka çift ekleyin diyorum. Evet. Son çiftimizi de ekledim ve artık ekleyecek olmadığı zaman çiftleri tamamladığımız zaman bitti düğmesine basmamız gerekiyor. Bakın burada zaman zaman hemen kapanıyor bugün. Pek verimli olamayabiliyor. Evet bakın burada örneklerimizi görüyorsunuz. Çiftleri, eşleşen çiftleri. Burada bir bitki hücresi seçeneği var. Burada hücre içi sindirim yapma seçeneği var vesaire. Bu şekilde hazırlıyoruz. Öğrenci bunu nasıl görecek? Bakın hemen şuradan ön izleme düğmesini tıklatarak öğrenci ekranını aktif hale getirebiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi işte doğru çiftleri eşleştirin diye yazı var. Şuradaki oku tıklatarak talimatı gizleyip gösterebiliyorum. Ve burada gördüğünüz gibi karıştırdı. Karıştırdı. Buradan seçeceğiz mesela.
Hangisi hangisi ise işte ne bileyim şunla mesela şu diyelim. Bakın çarpı işareti oldu. Demek ki doğru eşleştirme değilmiş. İşte mesela diyelim ki şu kloroplast ve bitkilerde besin değil. Nedir? Fotosentezin yaptığı kısımda onu seçebiliyoruz. Mesela şunu seçtik, bakın tıklattı. Mesela şu salgı galiba şu şekilde seçiyoruz. Yanlış seçtiğimiz zaman kırmızı çıkıyor. Yanlış yapalım mesela bir daha. Bakın şu şekilde doğrusunu seçtiğimiz zaman da doğru eşleştirme yaptığımız zaman da bu şekilde seçerek öğrencimizin öğrendiklerini eşleşen çiftler etkinliği aktivitesi yardımıyla yapması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çarpı tuşuna basalım, kapatalım. Eşleşen çiftler de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kaydet diyorum. Başka bir aktivite örneğine geçiyorum. Geldim gene aynı şekilde. En sona atıyor arkadaşlar çift. Gene dediğim gibi bunu dilediğiniz yerine şu şekilde yerleştirebiliyoruz. Efendim slide ekle dedim. Aktivitelere girdim gene. Ve burada bu sefer sınav var. Arkadaşlar bu sınav çoktan seçmeli, tipik, klasik. Az önce birinci videoda da gördük. Quiz örneği. En fazla 4 tane seçenek girebileceğiniz çoktan seçmeli test örneğine girebiliyorsunuz. Efendim buraya girdim gene. Flipgrid diye bir uygulama var arkadaşlar. Bu kısa filmleri öğrencinin ve öğretmenin karşılıklı olarak girilebildiği bir ekran. Burada bir internet sitesine kaydediyorsunuz ve karşılıklı olarak onları öğrenciler belirliyorlar ve kısa filmi çeken öğrenci arkadaşlarına bunu gösterir. Sınıf içi etkinlik için kullanılabilen bir uygulama. Çizme aktivitesi var. Bu da çok güzel bir aktivite arkadaşlar. Buraya girip çizerek öğrencinin klavyeyi kullanarak, fareyi kullanarak işlem yapabiliyorsunuz. Bilgilerini kontrol edebiliyoruz. Somut göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Bakın çiz aktivitesini seçtiğim zaman Draw it diye de geçiyor. Buraya talimat yazıyorsunuz. İşte ok çizerek İsimlerini yazınız. Bunu yazdıktan sonra bakın şurayı tıklatarak açıp kapatabiliyor öğrencimiz. Şuradan bir tane resim seçeceğim. Yine bilgisayarıma kayıtlı olan resimlerden geliyorum ve oradan şu hücre resmini seçtiğimi varsayıyorum. Bakın resimde gördüğünüz gibi isimleri yok. Öğrencimin ok çizerek bu resimlerin girilmesini isteyeceğim ben. Uygulama buna ilişkin. Hazırladım. Önce bir kaydedeyim bunu. Bakın kaydetti Draw it şeklinde. Burada da zaten talimatı görüyorsunuz. Bunu seçtikten sonra şuradan ön izlemeyi seçerek çizme etkinliğinin nasıl olduğunu gösterecek bize. Bakın şurada talimatımız var. İsterseniz bunu şuradaki ok işaretine basarak gizleyebiliyorsunuz. Şurada bakın 5 tane uygulama yardımıyla ben çizme etkinliği yapacağım. İşte şuradaki kalemi kullandım. Buradan renkleri seçebiliyorsunuz. Kırmızı renkli bir ok yapacağım. Şöyle çizdim. Şuraya da bir ok çıkarttım. Sonra şuraya metin şeyini seçiyorum. Metni de mavi yazdığımı varsayayım. Buraya geldim. Diyorum ki sitoplazma. Sonra şuradaki yuvarlakları tıklatarak boyutlandırabiliyorum. İstersem şuradan silebiliyorum metni. Şuradan ya istediğim boyutta gereksiz boşlukları ayarladıktan sonra şuradaki taşıma düğmesini tıklatarak taşımak istediğim bölgeye doğru şöyle sürüklüyorum. Bakın bu şekilde ayarlayabiliyorum. Hadi bir tane daha yapalım. Şuradan girelim gene. Girdim. Bu sefer hücre zarını göstereceğim varsayayım. Bakın. Şuraya ok çizdim. Sonra text geldim. Buraya da ne yapıyorum? Yazıyorum. Bu şekilde. Sonra gene boyutlandırıyorum. Şu şekilde. Sonra da şunu okun bulunduğu yere getiriyorum. Biraz fazla büyük olduysa şöyle ne yapabilirim? Şeyini değiştirebilirim, boyutunu değiştirebilirim. Çizme etkinliği bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Öğrenci ne yapıyor? Şuradakileri kullanarak yazmış oluyor.
Evet, biz devam edelim. Şuradan çarpı tuşuna basarak tekrar düzenleme ekranına geri dönebiliyoruz. Gene slide ekle diyelim. Girelim. Aktiviteleri seçelim. İşbirliği kurulu bu Padlet tarzı bir şey. Buraya konuları girip öğrencinin tartışmasını sağlayabiliyorsunuz. Anket yapılabiliyor. Memnuniyet anketi de dahil olmak üzere. Çoktan seçmeli sınavın doğru cevabın olmamış hali bu. Öğrenci bilgi veriyorsunuz. Kaç kişi dersten memnun olmuş, kaç kişi bu etkinliği beğenmiş gibi bilgi almak için bütün anketlerde olduğu gibi. Çok fazla özelliği yok. Gelelim boşlukları doldurma uygulaması. Bunu göstermek istiyorum. Bunu tıklattığımız zaman boşlukları doldurma ekranları çıkıyor. Şuradan ardalan ve yazı tiplerini ve yazı renklerini, ardalan renklerini belirlediğimiz bir bölüm var. Buradan bunu seçebilirsiniz. Mesela şuradan seçebiliriz. Şuradan belirleyebiliriz. Bunlar değişiyor olması lazımdı ama seçtikten sonra oluyor galiba. Şuraya girip hemen boşluk doldurma uygulamasını seçeceğim. Geldim mesela. Şurada bir boşluk doldurma etkinliği örneği vardı. Evet şu. Evet. Bakın şuradaki metni alıyorum. Word'de daha önceden hazırlamıştım. Kopyala dedim. Ve burada kırmızı renkte olanların öğrencimin doldurmasını ya da sürüklemesini, boşlukları doldurmasını istiyorum. Geldim. Metni buraya yapıştır, yazın veya yapıştırın diye en fazla 1000 karakter olacak diye geliyorum buraya, bunu yapıştırıyorum. İşlemi yaptıktan sonra bakın şurada zaten sonraki diye bize uygulama gösteriyor. Burayı tıklatıp bakın yazı üzerinde her bir kelime seçilebiliyor. Ben şunun öğrencimin yazmasını, hatırlamasını istiyorum. Bakın hemen sol tarafta bir kutu açtı, gri bir kutu açtı, onu uyardı. İşte ikinci cümlede mitokondri hayvan hücresi kelimesini bulmasını istiyorum. Efendim lizozom kelimesini bulmasını istiyorum. Kloroplast cümlesinde de fotosentezin kelimesini bulmasını istiyorum. Bakın üzerlerine tıklattıkça bu kelimeleri burayı seçti. Şuradaki kırmızı çarpı işaretlerini basarak bunları değiştirebilirsiniz, silebilirsiniz. İşlemi tamamladıktan sonra bitti düğmesini tıklatarak aktiviteyi tamamlamış oluyoruz. Gene bakın buraya fill in the blanks aktivitesi şeklinde seçti. Ön izlemeden görebiliriz gene buradan. Öğrenci ekranımızı nasıl göreceğiz? Bakın burayı tıklattı.
Öğrenci etki ön izlemesi, öğrenci ekranı açılacak. Gördünüz mü? Bu şekilde boşluklar var. Biz buradan bunu sürükleyeceğiz. İşte sentrozom, fotosentez. Şöyle farklı bir şey yapalım. Yanlışı da görün diye yapıyorum. Zaten cümlenin gelişinden de anlayabileceksiniz ama yanlışı görebilirsiniz. Yanlış doğru nasıl yapılıyor diye. Done düğmesine bastığınız zaman bakın 4 tane sorunun 2 tanesini cevapladığınız şeklinde uyarıyor bana. Close düğmesine basıp buradan işleme geçebiliyoruz. Şuradan çarpı düğmesine basarak da aktiviteyi kapatıyoruz. Son aktivite örneğimiz. Slide ekleye girelim gene. Bakın hafıza testi var. Bir nevi eşleşen kart gibi çalışıyor. Şunun kapalı hali. Eşleşen çiftler aktivitesinin kapalı hali arkadaşlar. Buraya girdiğimiz zaman kartlar gelecek. Şuradan diğer görseller, bakın yazı tipi ve görüntüler diye yazıyor. Şurayı tıklattığınız zaman bilgisayarınızda bulunan dosyalara ulaşabiliyorsunuz diğer görsellerden. Tıklattım bakın. Diyelim ki Golgi aygıtını seçtim. Bakın şöyle kartı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Hayvan hücresini seçmiş olalım bu kez de. Seçtim. Bakın şu şekilde yerleştiriyorum. Evet bakın burada hafıza için görsellerimi yerleştirdim. İşlem tamamlandıktan sonra şurada bitti düğmesini tıklatarak <clears throat> çalışmamı, aktiviteyi kaydediyorum. Bellek testi başarıyla eklendi diyor. Bakın buradayken ön izlemeyi tıklatarak öğrenci ön izlemesini gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi kapalı şekilde geldi. Tıklatarak kartların açılmasını sağlıyor. Bakın eşleşince şu şekilde mesela bakın kloroplastı eşleştirdim. Şuradan şu ikisini eşleştirdim. Hücre için. Bakın Golgi cisimciğini buldum.
Lizozom buldum. Tamamladığı zaman da well done şeklinde çıkıyor. Aktiviteler bu şekilde arkadaşlar. Videoyu tamamlamadan evvel şuradaki tırmanma zamanında öğretmen incelemesinde gösterilmeyen bir kısım var. Onu görebilin diye şey yapmak istiyorum. Ekranda tamamlamak istiyorum. En başta zaten kaydet ve çık diyorum ve çalışmamı, etkileşimli dersimi kaydediyorum öncelikle. Bunu tamamladıktan sonra şurada bakın kaydediliyor şu anda. İşlemi tamamladı şu anda. Evet, bakın şurada bu dersin öğrenci hızında gerçekleştireceğimi varsayıyorum. Öğrenci hızında diyorum. Yine bakın kodu oluşturdu. Şuradan bağlantımı alıyorum. Kopyaladım ve farklı bir sekmede bunu açıyorum. Bakın. Öğrenci bunu nasıl görecek? Kendi sayfasında öğrenci modunda paylaştırdım. Şuraya isim giriyorum. İşte öğrencimizin ismi Vera Yücel olsun. Buraya isterseniz seçimlik bazı isimler yazılabilir. İşte sonra derse katıl, Join Lesson düğmesini tıklatıyorum. Bakın tırmanma zamanı etkinliği çalışıyor. Öğrencimiz burada öncelikle bir karakter seçecek. Hangisini seçecekse mesela diyelim ki bunu seçtiğini varsayıyorum öğrencinin. Bunu seçtikten sonra şurada bakın Start yazıyor. Burayı tıklatıyor. Ve sorular geliyor. Çoktan seçmeli. Gördünüz mü? Hücre zarı ile çekirdek zarının arasını dolduran canlı akıcı maddeye ne denir? Sitoplazma denir. Doğru cevapladığı zaman bunu yapıyor. Öğrencimizin adı bakın burada çıkıyor. Öğrencimiz daha tırmanıyor. İkinci soru gelecek. Bakın bir canlının yapısını oluşturan küçük yapı maddesi hücredir. İsterseniz bunu yanlış cevaplamış olalım. Bakın yanlışı cevaplıyor. Yanlış diyor. Doğrusunu bana gösteriyor. Takip eden soruya gelmiş olalım. Az şey yaptım zaten. Hücre zarının özelliği olamaz. Yapısı seri olanlar. Her doğru bildiğinde daha doğru tırmandığını görüyorsunuz. İşte bitki ve hayvan hücreleri arasındaki fark hangisidir? Kloroplasttır.
Kloroplastın görevi nedir diye soruyor. Bitkilerde fotosentez yapar. Tırmanma aktivitesi bu şekilde arkadaşlar. Bitti sanıyorum 5. soruda. Doğru cevapladığı zaman şu şekilde kürsüye çıkartıyor. Tabi birden fazla öğrenci olacağı zaman daha fazla çıkıyor. Müzik de benim sesimi bastırıyor bu arada. Evet, bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Buradan bunu görebiliyoruz. Öğrenci puanları vesaire takip ettiği kısım da var. Buradan onu öğrencimiz biz takip edebiliyoruz. Şurada raporlar kısmında bunu görebiliyoruz. Son olarak onu da göstermiş olayım. Bakın buradan hazırlanan kısımları buradan görebiliyoruz. Bakın birer tane öğrenci girmiş, saat kaçta girmiş vesaireyi görebiliyoruz. Buradan buna ilişkin detay bilgi alabiliyoruz. Bakın. Veya şuradan bilgiler bakabiliyoruz. Şuradan özet bilgiler alabiliyoruz. Kaç kişi girmiş, işte İsmail Yılmaz girmiş gibi daha önceki örneklerden çalışmalarımızı kontrol edebiliyoruz. Evet, Nearpod için anlatacaklarım benim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.